Arkadaşlar başlıyorum. Bir açıklama yaptık Twitter'dan. Benim e, Twitter'ımdan, Ser- Serkan'ın Facebook'undan bir açıklama yaptık. Nedir açıklama? Daha önce yapmamız gereken bir açıklamaydı aslında. Aylar boyunca biliyorsunuz bizimle uğraşan, bizim aleyhimizde yazılar yazıp Facebook'ta, Twitter'da paylaşan, Facebook'ta binlerce lira buna reklam bedeli ödeyerek bizim aleyhimizdeki yazıları yazmak isteyen, paylaşmak isteyen arkadaşlar oldu. Yani bir insan bizim gibi düşünmüyor olabilir. Biz zaten ittihadı İslam olacaksa birbirimizi farklılıklarımızla kabul edip bunu yapacağız. Yani sen de benim gibi, sen de benim gibi olacak. Bunu yapacaksın, şunu yapacaksın, bunu yapmasan sana bunu yaparım tarzında İslam'ın birleşmesi olmaz. İslam parça parça olursa da Avrupa, Amerika görüyorsunuz işte Orta Doğu'da girmediği ülke neredeyse kalmadı. Demek ki biz birbirimizi farklılıklarımızla kabul edeceğiz. Birbirimizin aleyhinde yazıp öyle Facebook'ta, Facebook'a binlerce lira para verip işte al bunu Sözler Köşkü'nün takipçilerine göster diye Facebook'a komut vermeyeceğiz. Bu bize yakışmaz. Böyle bir hata yaptıysak da tabii özür dilemek lazım. Allah'tan af dilemek lazım. Biz de bununla ilgili bir açıklama yaptık. Şimdi sizle birlikte okuyacağım. Siz de öğrenmiş olun. Çekeyim. Evet, şöyle yan çeviriyorum arkadaşlar. Yazı yazmazsanız daha rahat okursunuz. Sözler Köşkü Çınaraltı Çay House artık kapanıyor. Bu başlığı görünce üzüntüden kalbinde inilti hissedenler olduğu gibi mutluluktan havaya uçanların da olduğunu biliyoruz. Kimse merak etmesin. Sözler Köşküm, Çınaraltım, Çay House'um diyen sizler ve bizler ölmedikçe bu davayı bitiremeyecekler. Son nefese kadar bir fırsatını bulup Allah'ı anlatmaya devam edeceğiz. Rabbimizin izniyle. Bize gelen tehditlerin, küfürlerin ve fitnelerin bir önemi yok. Serkan, Osman ve ben birlikte yaptık bu açıklamayı. Ecel birdir, değişmez. Hamdolsun YouTube videoları ile milyonlarca insana ulaşıldı. Sayısını bilemeyeceğimiz kadar kardeşimizin hayatının değişmesine vesile olundu. Müslüman olanlar, tesettüre girenler, namaza başlayanlar, gayrimeşru hayatı terk edenler ve YouTube'un en büyük İslami kanalı haline geldik. Peki bu muhteşem yükselişle birileri dur demek istemeyecek miydi? Tarih boyunca Allah yolunda koşturan insanlara iftira ve fitne ateşleri atıldığı alışılagelmiş bir durumdur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşine bile iftira atıyorlarsa, yakın tarihte Bediüzzaman gibi on binlerce alime bile iftira atıyorlarsa biz kimiz ki? Elbette hızla büyüyen bu gençlik hareketi bundan nasibini alacaktı. Yani biz.
Bu hızlı yükseliş birilerini rahatsız etmiş olacak ki Fatih Yağcı, Osman Yeken ve Serkan Aktaş aleyhinde birçok kanaldan iftira ve fitne kampanyası başlatıldı. Biz de insanız ve hata yaparız. Ancak bu sözde hataları umuma paylaşmak, Twitter, Facebook gibi platformlarda teşhir etmek başka bir manaya geliyor. Hele bizleri, hele de bu paylaşımları Facebook'a binlerce lira parayla reklam vererek, takipçilerimizi hedefleyerek bizleri bitirmek isteyenleri anlamakta zorluk çekiyoruz. Bu kurumların reklama verdiği paralar İslam'ın yayılması için kullanılmalı. Fitne için harcanmamalı. Bizi karalamak için videolar, yazılar hazırlanıyor ve servis ediliyor. Kitap yazmamızdan tutun da video hazırlamamıza kadar birçok konuda acımasız hakaretler. Aleyhimizdeki yazıların altında bizi savunmanıza gerek yok. Sakın arkadaşlar karşınıza bu sponsorlu, bu sponsorlu yazılar çıkınca e, Facebook'a para ödenerek çıkan yazılar çünkü sizin karşınıza çıkıyor. Sözler Köşkü takipçilerine göster diyorsun Facebook'a verirken. Sakın böyle yorum yapmakla uğraşmayın. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Yorumlarınız anında siliniyor arkadaşlar. Anında siliniyor. Dolayısıyla sen de yaptığın yorumla kalıyorsun. Evet, yorumumuzun silinmesini, silinmemesini istiyorsanız ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bize hakaret edeceksiniz orada. Bize hakaret ederseniz yorumunuz kalıyor. Yemediğimiz küfür az kaldı arkadaşlar bu arada. Kalan yorumlara bakan da herkes aleyh, aleyhlerinde zaten diye düşünüyor. Bununla birlikte bizi insaf ve kavli leyin ile eleştiren Hüsnü abi gibi abilerimiz bu sözlerimizden muaftır. Sözümüz meseleyi abartıp habbe kubbe yaparak bizi yıpratmak isteyenleredir. Sokakta milyonlarca insanın imanı yanarken, alem-i İslam paramparça iken, herkesin ruhu ittihad-ı İslam'ı ararken, şöyle karşıdan tutsana bana ya. Oğlum yoruldu. Şöyle geç. Sokakta milyonlarca tut, imanı yanarken, alemi İslam paramparça iken, herkesin ruhu ittihad-ı İslam'ı ararken, Müslüman kardeşinin kusurlarını arayıp umuma yayma girişimi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı değildir ve yakışmaz. Neden şimdiye kadar sessiz kaldık diye soracak olursanız, belki fitne dinler diye arkadaşlar, bu iki üç aylık bir olay değil. Yaklaşık bir senedir aleyhimizde yazılar yazılıyor. Ve biz kendimizi tutmakta o kadar zorlandık ki, ama artık fitne dinler diye çok sabrettik ama bu hakaretler karşısında dişlerimizi sıktık, konuşmadık ama bize soran kardeşlerimize de artık kendimizi savunacak kadar yazalım dedik.
Allah var, gam yok. Allah dur demedikçe hep birlikte İslam'a muhtaç gönüllere ab-ı hayatı ulaştırmaya devam edeceğiz. Allah'ım bizi ittihad-ı İslam'a vesileyle, ihtilaf-ı İslam'a değil. Amin. Rabbim Müslümanların kalbini birbiriyle sevgiyle doldur ve alem İslam'ı paramparça eden düşmanlara karşı tek ses olarak birlik ver bize Rabbim. Bediüzzaman'ın bir cümlesiyle devam ediyoruz. Hem ihlas ve hakperestlik ise Müslümanların nereden ve kimden olursa olsun istifadelerine, faydalanmalarına taraftar olmaktır. Böyle diyor Bediüzzaman. Müslümanların kimden ve nereden olursa olsun. Son cümle. Son nefese kadar bir fırsatını bulup Allah'ı anlatmaya devam edeceğiz. Rabbimizin izniyle. Şimdi arkadaşlar size soruyorum. Siz, siz de bizimle birlikte var mısınız bu davada? Bir yazın bakalım. Gel yanıma Serkan. Çok doldum, kusura bakmayın. Bu arada Twitter, Facebook, e, bu, bu gibi platformlardan bu yazıları retweet yapın, paylaşın arkadaşlar. Tamam ya, normalde bizim böyle bir, bir yıldır açıklama yapmıyoruz. Sürekli bizim aleyhimize yazılar yazıyor ama artık insanlar şunu demeye başlıyor. Ya niye susuyorsunuz? Hani kabul mü ediyorsunuz deyince yazmak zorunda kaldık. Elhamdülillah. Herkes burada. <laughs> Maşallah kardeşlerim. Tabii herkesin yorum yazma izni yok. İlk giren iki yüz kişi mi yazıyor?
Evet.
Evet arkadaşlar, vaktinizi aldım. Hakkınızı helal edin. Tamam. Yani durum bundan ibaret. E, biliyorsunuz Serkan Face'ten açıklamayı paylaştım diye oradan paylaşabilirsiniz. Ben de Twitter'dan attım. Retweet yapın, mention yapın. Arkadaşlar yayılsın bu. Çünkü hani bizim aleyhimizdeki yazılar çok ciddi yayıldı. Dediğim gibi sponsorlu paylaşılıyor. Paylaşılırken de Sözler Köşkü'nün takipçilerine gösterdiği bir seçenek var. O seçiliyor. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Sözler Köşkü takipçileri bir anda savunmaya girişince tak hemen yorumlar kaldırılıyor. Bir kısmı engelleniyor ve adam şaşırıyor yani ne oluyor ne bitiyor diye. Yorumlara sonra giriyorsun, bir bakıyorsun. Ulan herkes Serkan Aktaş'a sallamış, herkes Fatih Yağcı'ya sallamış. Vay be, demek öyleymiş. Sürü psikolojisindeki insanlar bir bakıyor. iki yüz tane üç yüz tane yorum var ve hepsi aleyhinde. Bu sefer ne oluyor? Ulan diyor hani yorum yazanların hepsi bunların aleyhindeyse hani bir durum vardır diyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden arkadaşlar inşallah bu fitne de diner. Bu, e, bu bizim aleyhimizde konuşan insanlar, e, eleştirenler var böyle insaflı bir şekilde. Onlara hiçbir sözümüz yok. Ama bunu habbe kubbe yaparak, abartarak bunların takipçilerine göster diyen var ya, işte onlar böyle işte menfi yorum yapan tipler gibi hemen böyle hakarete başvurursunuz. Neden? Çünkü söylenecek kelamınız kalmamış. Kendinizi böyle ifade edebiliyorsunuz.
Tamam arkadaşlar, mecbur kaldık. Yani dediğim gibi bir yıldır cevap yazmıyoruz ama artık mecbur kaldık. Zaten yazının içinde de öyle hakaret içeren bir şey de yazmadığımız için de herhangi bir sıkıntı yok. Gönlümüz rahat. Tamam. Ben çok vaktinizi almayayım. Yayın kısa olacak dedim. Uzatırsam çok kötü olur sonra. <laughs> Şimdi girelim arkadaşlar. Evet, e, Hayalhanem'de Mehmet Yıldız kardeşimize de aynı şey yapıldı. Onun aleyhinde de bir karalama kampanyası başlatıldı. Hayalhanem de bizim kardeşimiz. Görüşüyoruz. Mehmet'le yine bugün de görüştük. Bu aralar çok sık görüşüyoruz. Aleyhimizde fitne çıkınca çok sık görüşüyoruz Mehmet'le. Normalde de görüşüyoruz da o da bu konudan çok müzdarip, çok canı sıkılıyor. Dua edelim arkadaşlar. Bizim aleyhimizdeki bu insanlar da doğruyu bulsunlar. En azından şunu anlasınlar. Herkes bizim gibi düşünmek zorunda değil. Farklı düşüncede insanlar da olabilir. Biz birbirimizi farklılıklarımızla kabullendiğimiz zaman İttihad-ı İslam gelecek. Tamam. Herkes senin gibi olmak zorunda, senin gibi düşünmek zorunda değil kardeşim. Bunu inşallah kendi alemimizde yerleştirelim. Peki arkadaşlar, yayını kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Yayına katıldığınız için çok teşekkür ederim. Hemen Twitter'lara, Facebook'lara girelim, paylaşalım, yorum yapalım. Bu fitneyi durduralım inşallah.